Bendeniz Türkiye Futbol Federasyonu İstanbul İl Temsilciliği görevine yaklaşık üç ay önce atanmış bulunan Avukat Ferhat Hasan Karagöz'üm. Birçoğumuzla zaten sahalardan tanışıyoruz. Bayağı hatıra biriktirmişiz. Kemal Özgüner, Ali Kemal abilerimiz. Duayenlerden Barbaros Akkoyunlu abimiz aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İl temsilci olarak sizlerle daha erken vakitte bir araya gelmeyi planlıyorduk. Fakat benden daha iyi bildiğiniz üzere gerçekten çok büyük bir organizasyonu yönettiğimizi düşünüyorum. Türkiye amatör futbolunun yaklaşık yüzde yirmi beşi, yine aylık bazda belki üç dört bini bulan maç trafiği, yılın toplamında da otuz üç otuz dört binlere dayanan bir maç trafiğini İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde icra etmeye, programlamaya ve nihayete erdirmeye çalışıyoruz. Biz planlama, program yaparken siz de bizim yaptıklarımıza şahitlik ediyorsunuz. Bu noktada sizlerle daha evvel de bir araya gelmeyi düşünüyorduk ama ancak kısmet oldu. Belki biraz bu buluşmayı arka plana attığımız, ötelediğimiz için de sizlerden helallik istemeliyiz. Bu manada hakkınızı helal ediniz. Ali Kemal, Ali Kemal abi daha evvel çok görüştük Kemal Özgüner abimizle de. Bunu daha önce planlıyorduk ama ancak nasip oldu. İnanın ya bilmiyorum daha önceki dönemlerde de böyle miydi? Daha önceki il temsilci arkadaşlarımızın akşamları da böyle geç mi bitiyordu bilmiyorum ama e, yaklaşık işte doksan gün olduğunu varsayarsak iki ya da üç kez ofise gitme fırsatım oldu. E, avukatlığımın on altıncı yılındayım. on altı yıldır avukatlık yapıyorum ama ilk defa bu kadar ofisimden uzak kaldım. üç gün gidebildim. Kalabalık da bir ofisimiz var artık. Ya ne zaman uğrayacaksın diye mesajlar geliyor bizim kendi hukuk büromuzun grubunda. Yani bir görev tevdi edildi bize. Bunu da en iyi biçimde yapmaya gayret ediyoruz. İyi olan şeyler var. Bu iyileri daha iyiye nasıl çıkarırız? Daha iyi nasıl oluruz derdindeyiz. Eksikler var. Onları nasıl gideririz mücadelesindeyiz. Haklı eleştiriler var. O eleştirileri dinleyip beklentiye nasıl cevap veririz mücadelesindeyiz. Bir yandan var olanı daha iyi yapmaya çalışırken bir yandan geleceğin planlamasını yapmaya çalışıyoruz. Bizim çok bekleme bir bekleme sürecimiz olmadı açıkçası planlamaya dair. Çünkü bu noktada bir göreve atanmamız biraz gecikmeli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani ben geçtiğimiz sezonda Disiplin Kurulu Başkan Vekilliği görevindeyken de fikrimiz sorulduğu zaman ısrarla söylüyordum. Özellikle çok kıymetli Burak Başkanımızın istifası sonrası e, görüşlerimiz sorulduğu zaman yani Kim atanırsa atansın, göreve kim gelirse gelsin ama Haziran ayını, Temmuz ayını çok da geçirmemek gerektiği düşüncesindeydim. Çünkü yeni gelecek olan ismin yükünün ağır olacağını hem teşkilatlanma noktasında hem planlamada hem de başlayacak olan sezonun hazırlıklarını tamamlaması noktasında bir an evvel atanması gerektiği kanaatindeydim. Fakat bu biraz gecikmeli oldu. Bu süreyle zaman daralması yaşadık. Atanışla beraber de bir yandan teşkilatı kurmaya, bir yandan ivedi bir şekilde başlayacak olan liglerin organizasyonları, kura çekimi, lisanslama, dijital lisansın geçişi, sağlık projesinin hayata kavuşturulması derken bu akşam sizlerle beraber olduk. Bugün biraz daha rahatlamış durumdayız açıkçası. Çünkü süper amatör zor bir lig, U on dörtler, U on altılar derken süper amatörün kurası ve başlaması. Yine U A takım birinci amatör kümenin kurasının çekimi ve liglerin başlaması. Sadece kura çekimleri değil, açıkçası o grubun ilk maçlarının oynandığı günler de bizim için son derece önemliydi. Şöyle bir durum var. Siyaset kökenliyiz açıkçası. Teşkilatlarda çok vakit geçirdim. Dijital lisansla, dijital lisansla oynadığımız ilk maç gününü teşkilattaki seçim sabahına benzettim. Siyaset yaptığımız dönemde seçim sabahı beşte altıda kalkıp teşkilat bürosuna giderdik. Planlamayı yapardık. Hangi okul, hangi sandık, nerede sorun çıkacak, nerede sorun çıkarsa nasıl müdahale edilecek diye. Süper amatörün oynandığı ilk gün sabah yine altı buçuk yedi civarında kalktım. Bir heyecanla maçları bekledim. Acaba bugün sorun çıkacak mı diye. Ee, çok şükür şu ana kadar dijital lisansa dair geçiş sürecinde beklediğimizden çok daha az sorunla ilerliyoruz. Bu bizi mutlu ediyor açıkçası. Velhasıl uzun bir serüvendeyiz. Yemeğin devamında da yine muhabbet etme imkanı bulacağız. E, açıkçası bugün biz değil de biraz sizin konuşmanızı rica edeceğiz. Ya biz zaten fırsat buldukça her yerde konuşuyoruz. Bir de meslek gereği avukatlar konuşmayı da seviyor. Ee, sizin fikirleriniz, yorumlarınız, en azından üç aylık sürece dair değerlendirmeleriniz bize ışık olacağı kanaatindeyim açıkçası. Eleştiriye önem veren, eleştirilmekten korkmayan, eleştirinin kurumu, kişiyi, makamı güçlendireceği düşüncesinde olan birisiyim. İstirham ediyorum, bu noktada çekince göstermeyiniz.
İnanın maç planlamada çok zorlanıyoruz. Bazen söylemlerimiz de yanlış anlaşılıyor. Geçen hatta bir demeç yerel futbolda mıydı? Bir demeç çıktı. Onun üzerine de Erdem sordu galiba, çok sert bir demeç vermişsiniz diye. Aslında çok sert bir demeç değil. Yani sporun sporun içerisinde bizim çok sert demeçimiz de söylemimiz de olmaz zaten. Ben olanı söylemeye gayret ediyorum. Ortalama Yıldırım Bey birazdan belki bilgi verir bu konuda ama yedi yüz sekiz yüzün üzerine çıktığımız hafta içi maçlarıyla beraber de haftalık bini yakalayan maç periyodumuz var bir haftada. Ama İstanbul'da maç oynatabildiğimiz stat doksan ila yüz on arası. Ortasını yüz kabul edersek hafta sonu yedi yüz maç oynattığımız vakit üç yüz elli cumartesi, üç yüz elli pazar oynatmamız gerekiyor. Bu demek oluyor ki üç yüz elli maçı yüz tane sahaya bölersek üç nokta beş, üç buçuk maç vermemiz gerekiyor bir sahaya. Fakat sahalarımızın kullanımıyla alakalı. Öncelikle İstanbul'da sahalarımız yetersiz. Keşke bu bir bu kadar daha sahamız olsa, kulüplerimiz daha rahat antrenman yapsa, kulüplerimiz daha rahat maç, maç imkanı bulsa, hafta sonu spor okullarını güle oynaya yapabilse. Ama yok maalesef. Ve bu organizasyonun içerisinde de bizim asli işimiz, ki ben de kulüpçüyüm, birçoğunuz biliyor, kulüpçülükten gelmeyim. on yıl amatör kümede başkanlık yaptım. İki dönem profesyonel kulüplerde as başkanlık görevini yürüttüm. Bizim organizasyonumun as, a, organizasyonumuzun asli sonucu, asli amacı maç yaptırmak. Yani yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane, bin tane antrenmana, bin tane hazırlık maçına da çıksak asli amacımız maçı yaptırmak. Maçı yaptıramadığımız noktada diğerleri angaryaya çıkıyor. Şimdi saha yetersizliği olduğu yerde de bazı kulüplerimizden maalesef bir de bazı alışkanlıkları biz yıkmaya çalışıyoruz. Biraz da bundan dolayı serzeniş geliyor açıkçası. Benim sahama iki buçuktan önce maç vermeyin, benim sahama üçten önce maç vermeyin, benim sahama beşten önce maç vermeyin. Şimdi isim vermeyeceğim ama ilçe var, İlçede on yedi kulüp var, bir tane saha var. Her kulübün üç kategoride maça, lige katıldığını varsayarsak yaklaşık elli kategoride, yani elli maç yapıyor haftalık o ilçenin. Yarısı içeride, yarısı dışarıda olsa yirmi dört yirmi beş maçı içeride oynayacak demek. Bunu da yine cumartesi pazara bölersek on ikişer tane maç düşüyor. Cumartesi on iki, pazar günü on iki. Ama diyor ki bizim sahamıza birden önceye maç verme. Birden sonraya ışıklandırma da yoksa bir statta maksimum iki tane maç sığdırabiliyoruz. Yetmiyor. Bunda çok zorlanıyoruz. Şu an bize gelen tepkiler ve enteresan boyutlara ulaşıyor. Bunları da hiç saklamayacağım. Çok net, açık açık basınımızda da paylaşayım. Yine isim vermeyeyim.
Yine isim vermeyeyim. Daha bugünkü planlamada arkadaşlar getirdiler. Bir fiil işin içerisindeyim. Hafta sonu iki, iki gelişim, iki de yerel olmak üzere toplam dört tane maçı olan bir kulübümüz. Dördü de aynı gün maçları bu arada. Dördünü de aynı gün oynayacak. Dört maçını da kendi sahasına yazmışız. on bir, bir, üç ve beş. İsyana kalkıştı. Asla oynatmam. Ya diyorum ki tamam sen A kulübüsün. İlçenden başka bir kulübü bu sahada istemiyorsun. İlçe dışından bir kulübü de ağırlamıyorsun. Yahu kendi maçın. Kendi dört maçını cumartesi gününe veya pazar gününe denk gelen dört maçını ard arda senin kullandığın sahaya yazmışız. Bundan daha âlâ bir şey olabilir mi sizce? Ya başka ne ister bir kulüp? Hayır diyor, bu U on dördü diyor ilçede başka bir sahaya atın. Başka bir sahaya atamam diyorum, ilçemde iki tane saha var. Yani mümkünatı yok. O zaman diyor pazar oynayayım. Ya niye pazar oynuyorsun? Ben şimdi grubu nasıl bozacağım? Bütün U on dört grubunun tamamı, senin grubunun tamamı cumartesi oynarken seni pazara nasıl kaydıracağım diyorum. Ondan sonra şuna dönüyor. Ya biz bunda diyor bir art niyet ararız. Acaba federasyon bizim üzerimize mi oynuyor? Ya nasıl oynayayım? Dört maçın var. Dördü de kendi evinde. En güzel saatlerde oynuyorsun. Yani bu durumlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Şu an bizim yaptığımız işin sağlık boyutu, lisanslama boyutu, inanın maçlardan sonra yapılan disiplin uygulaması boyutu, bunlar yaptığımız işin bence en kolay tarafı, herhalde en zor tarafı maç planlamaları değil mi Yıldırım Bey? Bu tip sıkıntılar çekiyoruz. Bunu da dile getirdiğimiz zaman yerel futbol Efkan abi yazmış galiba, demiş ki çok sert açıklama. Ya çok sert değil bu. Ben olanı söylüyorum. Ben yorum yapmıyorum. Hafta sonu yedi yüz maç var. Cumartesi üç yüz elli, pazar üç yüz elli. Hadi oynatalım. Adam çok net, bakın. Geçen hafta da benzer bir kulübümüz aynı şikayetle geldi. Dört maçı kendi evindeydi. Bugün de önümüzdeki hafta için söylüyorum. Başka bir kulüp dört maçı kendi evinde oynayacağı dört maça itiraz ediyor. Bunun asıl sebebi de şu. Yani ben kulüpçüyüm. Bunu belki hani bu işin mutfağından gelmeyenler anlamıyor olabilir ama ben şunu biliyorum. Geçen hafta kulüpçü arkadaşımız bir saat mesaj yazdı bana. Ben de toplantı halindeyim. Telefondan okumaya gayret ediyorum bu şekilde. Toplantı bitince aradım. Dedim ki bir saattir mesaj yazıyorsun, anlat. Bir yarım saat anlattı. Onun akabinde şunu dedim. Ya bu bir buçuk saatlik anlattıklarının özeti şu mudur? Benim sahama maç vermeyin. Ben saat ikiye kadar futbol okulu yapıyorum. Ticaretim bozuluyor.
Ya cümlenin özeti bu. Bunun başka bir tercümesi yok. Ya başka bir türlü, çünkü hiçbir kulüp kendi sahasına verilmiş dört maçını başka bir yere aldırmak, başka bir güne kaydırmak ister mi? İstemez. Ama ticaretin bozulmasın. Futbol okulu. Ya ama bu organizasyonun asıl amacı futbol okulu yapmak değil. Tabii ki kulüplerimiz gelir elde etmeli. Zor, kıt kanaat şartlarda bu işleri icra ediyorlar. Ama bizim asli amacımız maçları oynatabilmek. Maçı oynatabilmedik, oynatamadıktan sonra yapılan antrenmanın da futbol okulunda bir karşılığı olmadığını, bu sefer futbol kulübünden dışına çıkıp tamamen ticarethaneye dönüldüğünü düşünüyorum. Yani benim bakış açım bu.